Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an ben Hüsnü Hanım'la birlikteyim. Manuel bir araçtayız ve yokuş kalkış çalışıyoruz. Evet, hadi bakalım Hüsnü Hanım. Güzel bir şekilde ayağımız tam debriyaj ve tam frende şu an. Tam debriyaj ve tam frende arkadaşlar. Kavrama noktasını buluyor. Hadi bakalım bul kavramanı. Bulduktan sonra frenden ayağımızı çektik. Kavramayı tuttuk. Ayağımızı gaza geçirdik. Gazın sesini duyarken debriyajın geri kalanını yavaş yavaş kaldırdık. İşte bu. Aracımız da kalktı zaten. Tekrar tam debriyaj, tam fren duralım. Harikasın. Hadi bakalım bir daha kalkış yapalım. Ayaklarını ne kadar çekebildim bilmiyorum. Debriyajı kavrama noktasına getirdik. Aracımız titredi. Orada tutuyoruz. Kesinlikle geri kaldırmıyoruz. Gazın sesini ön planda duyuyoruz. Lastiklerimiz döndükten sonra geri kalanını yavaş yavaş kaldırıyoruz. Tekrar duralım Hüsna'cığım. Evet, harikasın. Çok güzel. Tekrar durduk. Tam debriyaj, tam frenle. Hadi bakalım debriyajını kavramanı bir bul bakalım. Kavramı birinci viteste yapıyoruz zaten bunu arkadaşlar. Kavramayı bulduk. Evet. Evet, harikasın. Gazın sesini duyarken debriyajın geri kalanını artık yavaş yavaş kaldırıyoruz. Hadi bakalım devam edelim. Dörtlümüzü kapatabiliriz. Evet. Şimdi artık yolumuza girelim. Hafiften, evet, hemen vitesi de 2'ye aldın. Devam et bakalım. Hafiften yola katılabilirsin artık. Sol sinyaline bak. Önün ne diyor git. Solun ne diyor geç. İşte bu, harikasın. İlerleyelim artık. Şimdi yolu görmediğimiz yerde gazdan ayağımızı bir çekelim. Yolu görmüyoruz değil mi geri kalanını? Çektik, artık görüyoruz yolu. Devam edebiliriz. Gayet güzel. Hiçbir zaman duvara bakmak yok. Vitesimiz 2'de şu an. Ne istiyor bizden vites? 3 istiyor değil mi? Debriyaja bas, ayağını gazdan çek. 3. vitese aldın ve harika aldın maşallah sana. Hafiften debriyajdan 1, 2, 3 kademede ayağını çektin ve gazla devam ediyorsun. Harikasın. Vallahi maşallah. Vallahi maşallah. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Maşallah, subhanallah diyorum. Evet, kontrollü bir şekilde. Evet, ayağını gazdan çekmek gerektiriyor mu? Önün ne istiyor? Kitap gibi okuyacaksın yolu. Önün ne istiyor? Hafif hafif gaz istiyor değil mi? Biz zaten sağ şeritteyiz. Şeridimizin içindeyiz. Şeridimizin içindeysek güvendeyiz. Merak etme. Endişe edilecek bir durum yok. Kontrollü bir şekilde devam ediyoruz. Aferin sana, harikasın. Artık öndeki yoğunluğu gördün. Ayağını gazdan çek. Evet, hafiften bir frenle. Üçüncü vitesten sonra önce biz frenle yavaşlarız. Sonra debriyaj. Hiç vitesinde oynama. Biz duracağız burada. Gördün mü? Debriyaja bas şimdi. Debriyajın hızıyla plakasını görecek şekilde duruşunu yap. Çok güzel. Durdur aracını. Evet. Şimdi birinci vites. Güzel. Harikasın. Şimdi kalkış yapacağız. Tamam.
Sağa döneceğiz burada.
Buradan bu tarafa sinyal veriyorum.
Sağa döneceğiz. Evet, sağ sinyalini ver. Sağ dönüş bize serbest zaten. Hadi bakalım, harika. Debriyajını azıcık kaldırdı. Gazın sesini duyarken geri kalanını kaldırdı. Şu araç bizim önümüze çıkabilir diye düşündük. Evet, hafif hafif tekrar tam debriyajdan fren yapmıştı. Kornaların hepsini selam olarak algılıyoruz. Burada Zeynep hocama da selam olsun. Hadi bakalım, şu ışığı aynamız köşeyi geçtikten sonra döneceğiz ve döneceğimiz yerde debriyajını tam indir. Evet, hafiften frenine dokun. Güzel. Şimdi debriyajı hafif kaldırırken gazın sesini duy. Hadi bakalım, dönüşümüzü gerçekleştirelim. Evet, harikasın, işte bu. Gel bakalım böyle, gel bakalım, dönüşümüzü yaptık. Harikasın. Muhteşem oldu. Devam et bir tane. Evet. Şimdi bas debriyajı, al ikinci vitese. Evet. Kaldır debriyajdan yavaş yavaş 1, 2, 3'e doğru sayarak geri kalanını gazla destekle. Harikasın. Şu sağ ışıklardan sağa döneceğiz, tamam mı? İlerle bakalım kontrollü bir şekilde, gayet güzel. Evet, ilerle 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 ilerle. Sağ sinyalini ver şimdi hayatım. Biraz park çalışacağız arkadaşlar. Sağ sinyalini ver. İlk dersiniz bugün, onu da söyleyeyim. Sağa doğru gel şimdi. Sağın ne diyor? Geç. Önün ne diyor? Git. Hep bunları kendine söyleyeceksin. Şimdi kontrollü. Debriyajını tam indir. Sonuna kadar hiç frenleme. Hafiften şimdi freni bir kıs. Aynen köşeye geçsin. Evet, buradan dönüşünü debriyaj hızıyla dönüşünü bir gerçekleştir. Ayağını hafif frenin üstüne koy. Güzel.
Nereye gireyim?
Buradan tekrar dönelim sağa. Evet. Ayağın, evet, debriyajın hızıyla. Güzel. Şimdi frenden kaldır.
Şöyle park edeyim mi hocam?
Evet, bu kısma gel. Sağda durdur bakalım. <laughs> Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biz biraz mola vereceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.